Bismillahirrahmanirrahim. Bugün tekrar bizi bir araya getirmeyi nasip eden Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Bugün Gazze katliamının birinci ayı. Total rahmetli olanlar dokuz bin altmış bir. Kadın iki bin üç yüz yirmi altı, çocuk üç bin yedi yüz altmış. Bu katliama bütün dünya göz yumdu. Kör ve sağır kesildi. Peki İslam adı, İslam ülkeleri denen grup ne yaptı? Mesela dört ay süreyle Suudi Arabistan festival ilan etti. Orada kan gövdeyi götürüyor. Resmen soykırım yapılıyor. Ve dünya sessiz. Hele bilhassa Avrupa. Fakat Avrupa'nın e, zaten tarihçesi böyle. Amerika keşfedildikten sonra oraya bütün İngilizler gönderdi suçlularını. Oradaki zencileri, şey, e, Kızılderililerin hepsini katlettiler ve onu da filmde insanlara alabale gösterdiler. Avustralya'ya yine hapishane suçları gönderdiler. Oradaki yerli aborjinleri katlettiler. Bugün İsrail'in yaptığı aynı şey değil mi? Ve Avrupa onu destekliyor. Başta kim? Amerika destekliyor. Niye? Çünkü kendilerinin yapısı, özelliği bu. Hakkı olmayan şeyleri gasp etmek ve insanları katletmek. Ama Cenab-ı Allah onlara bir ceza verdi. Mezhep savaşları yüz yıl sürdü. Birbirlerini katlettiler. Ve kıyamete dek bu sürecek böyle. İkinci Dünya Savaşı'nı hatırlayalım. Orada Almanya hem İngilizlerle hem Fransızlarla savaştı. Ve birbirlerini katlettiler. Biz bugün nasip olursa inşallah yine Kur'an'la bazı ayetleri sizlerle paylaşacağım. Bütün bu çirkinlikler karşısında bir Müslüman olarak gereğinin gerektiği şekilde yapılmasını Arzu ediyoruz, istiyoruz. Allah yardımcımız olsun. Fussilet suresi otuz altı otuz yedi. Hamd göklerin Rabbi, yerin Rabbi, bütün alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Göklerde ve yerde azamet, ululuk, yücelik, büyüklük yalnız Allah'a mahsustur. Göklerin ve yerin mülkiyeti ve yönetimi yalnız ve yalnız Allah'a mahsustur. Yönetirken kuralları koyan, ölçüsünü koyan da Cenab-ı Allah'tır. Biz insanlar dünyadaki ve ahiretteki bütün güzellikleri, iyilikleri ancak yaratan, var eden, şekil veren, rızık verip besleyen alemlerin Rabbi olan Allah'tan isteriz. Yaratandan isteriz, yaratılanlardan değil. Yine biz insanlar dünyadaki bütün kötülüklerden, dünya ve ahiretteki mutluluğumuz için ancak ve yalnız yaratan, var eden, şekil veren, renklerini, kokularını, tatlarını, ömürlerini veren, rızık verip nasip eden Cenab-ı Zülcelal'den isteyebiliriz. Rabbimiz bunun için de Kur'an'dan iman ahlakını, ibadet ahlakını, amel ahlakını gereği gibi öğrenip yaşamamız da mümkün olabilir. Rabbimiz Kur'an'da bildirdiği Kur'an'ın özellikleri, apaçık bir kitap, karanlıklardan aydınlığa çıkaran apaçık bir nur, bir rahmet, bir hidayet rehberi, müminlerin gönüllerine bir şifa, dosdoğru yola giden bir kılavuz, dosdoğru yola ileten bir kılavuz, kesin ve apaçık bir delil, gerçek bilginin ta kendisi. Rabbimizin rızasını istiyorsak, arıyorsak kılavuzdur Kur'an. Gönüllerimize şifa istiyorsak, arıyorsak gönüllerimize şifadır Kur'an. Rabbimizden hidayet istiyorsak hidayet rehberidir Kur'an. Rabbimizin rahmetini istiyorsak bir rahmettir Kur'an. Aydınlanmak istiyor isek bir nurdur Kur'an. Bütün bunların kaynağı apaçık bir kitaptır Kur'an. Hakikatin arıyorsak, istiyorsak gerçeğin ta kendisidir Kur'an. Gerçek böyleyken şimdi bütün bunları kim istemez?
Şimdi artık kim Kur'an'a sımsıkı sarılmaz? Şimdi kim Kur'an'ı anlamak için okumaz? Şimdi kim artık Kur'an'a anlaşılmaz bir kitaptır diyebilir? Şimdi kim artık Kur'an'ın karşı kör ve sağır davranabilir? Bir Müslüman ve bütün peygamberlerin ortak özelliği Suret otuz üçte olduğu gibi insanları Allah'a çağıran, hayırlı işler yapan, ben Müslümanım diyenin sözünden daha güzel hangi söz olabilir? Bunu Kur'an'da Cenab-ı Allah bize ayrıntılarıyla olarak açıkladı. Şimdi bazı ayetleri paylaşayım size, daha da netleşecek bu iş, bu anlatım. Fatiha suresi dördüncü ayet. Yapılan her şeyin karşılığını bulacağı günün tek yetki sahibidir. Hani daha geçmiş şeylerde işte müritlerini gönderiyorlardı, cehennemin kapısına müritleri içeri almıyorlar dedikleri zaman ayet burada. Her rekatta okuduğumuz Fatiha suresinin dördüncü ayeti. Yusuf suresi, Fatır suresi kırk üç. Yeryüzünde büyüklük tasladılar ve kötü plan kurdular. Oysa kötü plan sadece sahibinin başını yakar. Onlar ancak öndekilerin uyguladığı sünnetten, kuralların baş, kurallarından başkasını mı bekliyorlar? Allah'ın sünnetinin yerine geçecek bir şey bulamazsın. Allah'ın sünnetinde bir değişme de bulamazsın. Fatır suresi kırk üç. İsra yetmiş yedi. Senden önce gönderdiğimiz elçilere uygulanan sünnet budur. Bizim sünnetimizde bir değişme bulamazsın.
Ahzab suresi otuz sekiz. Allah'ın nebisi için farz kıldığımızdan ona sıkıntı verecek bir şey yoktur. Bu Allah'ın öncekilere de uyguladığı sünnettir, yasadır. Allah'ın işi ölçü ve biçilidir. Fetih yirmi üç. Allah'ın daha öncekilere de uyguladığı, uyguladığı kanun da budur. Allah'ın kanununda bir değişme bulamazsın. Bazı kavramları açıklayacağız nasip olursa inşallah. Sultan. Allah ile Yusuf suresi kırkıncı ayet. Allah ile aranıza koyup kulluk ettikleriniz Allah'ın hakkında hiçbir delil indirmediği, sadece sizin ve atalarınızın taktığı bir takım isimlerdir. <clears throat> Hüküm sadece Allah'ındır. O sadece kendisine kulluk etmemizi emreder. Önümüzdeki hafta nasip olursa Ömer Tuğrul İnançer'in peygambere kul olan Allah'a kul olur dediğinin açıklanmasını yapacağız inşallah. Şimdi bir tekrar okuyorum. O sadece kendisine kulluk etmemizi emreder. Dosdoğru din işte budur. Ancak insanların çoğu bunu bilmezler. Ömer Tuğrul İnançer gibi. Rum otuz beş. Yoksa biz onlara bir delil indirdik de Allah'a ortak koşmalarını o mu söylüyor? Burhan. Nisa suresi yüz yetmiş dört. Ey insanlar! Size Rabbinizden, sahibinizden bir kanıt geldi. Kanıt. Size gerçekleri getiren bir nur indirdik.
Hüccet. De ki, kesin delil Allah'ın delilidir. Tercihi size bırakmayıp Allah yap, yapsaydı elbette hepinizi yola getirirdi. En'am suresi yüz kırk dokuz. Beyine. İnsanlara yol gösterici, doğruyu, doğruyu eğriden ayıran açık ayetlerin, açık ayetlerin olduğu Kur'an'ın indirildiği aydır Ramazan ayı. Kadir Gecesi de bu aydadır zaten. Furkan. Bakara suresi iki yüz elli altı. Dinde bir zorlama olmaz. Doğrular, doğrular ile yanlışlar, yanlış kurgular birbirinden iyice ayrılmıştır. Kim tağutları tanımaz da Allah'a inanıp güvenirse kopması imkansız en sağlam kulpa yapışmış olur. Her şeyi dinleyen ve bilen Allah'tır. Beled suresi bazı ayetleri paylaşacağım. Cenab-ı Allah fıtratımızda bize verdiklerinin karşılığını istiyor. Ona iki göz vermedik mi? Beled sekiz. Beled dokuz. Bir dil, iki dudak vermedik mi? Beled on. Ona apaçık iki yol göstermedik mi? Doğruda eğride. Şimdi Bakara iki yüz elli altıdan net anlıyoruz bu. İki yol göstermiş. Ve Kur'an'da birçok ayet var böyle. Lokman yirmi iki. Kim güzel davranarak kendini Allah'a teslim, tam teslim ederse en sağlam kulpa yapışmış olur. Her işin sonu Allah'a varır. Dinimizde, dinimizle, İslamiyet'le ilgili olarak yazılanlar ve söylenenler karşısında bilgi sahibi olunmadan fikir sahibi olunmaz. Doğru bilginin kaynağı da apaçık bir kitap olan, müminlerin gönüllerine şifa olan Rehberimiz Kur'an'dır. Şimdi öz eleştiri yaparak şunu söylemek istiyorum. Bizim hayatımızda Kur'an nerede? Bir En'am suresi yüz on beşi bir hatırlayalım. Allah sözü adalet ve doğruluk bakımından tamamlamıştır. Onun değiştirecek kimse yoktur. Ahsen-i hadis, en güzel söz Kur'an değil mi? Cenab-ı Allah Kur'an'da bunu belirtmiş. Şimdi bununla bağlı olarak Resulullah'ın bir duası var. İsra seksen. Ve şöyle niyaz et. Rabbim, gireceğim yere doğrulukla girmemi sağla. Çıkacağım yerden doğrulukla çıkmamı sağla. Tarafından bana hakkıyla yardım edici bir kuvvet ver. Ve de ki, hak geldi, batıl yıkılıp gitti. Batıl zatı zayi olur. seksen bir, seksen iki. Biz bu Kur'an'da öyle bir şey indiriyoruz ki insanlar için şifa ve rahmettir. Ancak zalimlerin ziyanını artırır. Nahl doksan. Her cuma hutbesinde, cuma hutbesinin sonunda okunan, muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği, yakınlara emri, yardımı emreder. Fenalığı, kötülüğü haddi aşağı yasaklar. Tutasınız diye size öğüt verir. Şimdi bu kadar adalet konusunda Cenab-ı Allah'ın durmasının bir gerekçesi var. Bir de Nisa yüz otuz beşi hatırlayalım. Adaleti ayakta tutun. Allah'ın dilediği şekliyle yakınlarınız dahi olsa doğruya şahitlik edin. Şimdi biz bugün ne yapıyoruz? Cenab-ı Allah Kur'an'da neyi emretmişse paylaştığımız onları sizinle ve ona tanıklık ediyoruz. Şimdi biz Resulullah'ın ümmetiyiz.
Ali İmran doksan dördü bir hatırlayalım, yüz doksan dördü bir hatırlayalım. Elçi, elçisi kim? En son elçi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Onun işittik. Dolaylı geldi bize. Kelamullah orta yerde, Kur'an orta yerde. Biz ona itaat ettik. Ve dua devam ediyor. Elçinin itaat ettik, işittik, itaat ettik. Kur'an'a sımsıkı sarıldık. Rabbim kabahatlerimizi ört, günahlarımızı bağışla, bizim canımızı iyilerle beraber al. Hemen yüz doksan dörtte Nebilerinin vasıtasıyla vaat ettiklerini bizlere de ikram eyle. Kıyamet günü bizi rezil rüsvay eyleme. Şimdi bu Kur'an'daki Cenab-ı Allah'ın bize öğrettiği dualar ve örnek olarak bize verdiği dualar. Ben bu duaları sizlerle paylaşıyorum. Çünkü ayetleri paylaştığım gibi o ayetlerin içeriği olan duaları da paylaşıyorum. Sanıyorum inşallah Cenab-ı Allah dualarımızı kabul eder. Bizi Kur'an'ın ışığında yürümeye muvaffak kılar. Ben hepinizi, hepimizi önümüzdeki, önümüzdeki hafta buluşuncaya kadar Allah'a teslim ediyorum. Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.